Pro Player kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısında Critical Ops oynayacağım. Arkadaşlar kanalım yeni. İlk videom bu olacak. Bu oyuna başlamadan önce oyuna yeni başlayan arkadaşlarım için ayarlar bölümünde iki üç tane detay var. Onu göstereceğim. Şöyle girdiğimizde hızlı şekilde göstereyim. Dinamik nişan her yeni oyuncunun ayarında aktiftir. Mesela şöyle tiklersek aktif oluyor. Bunu kapatmak lazım. Bunu kapatmazsanız e, herhangi bir modda oyun oynarken karşınıza düşman çıktığı zaman onu vurmak için bu ekrandaki eğim dediğimiz artı genişleyecek ve mermi yayılım yapacak. O yüzden rahatlıkla adam vuramazsınız. O yüzden bu dinamik nişan kapalı olması lazım ki güzel bir şekilde adam vurabilirsiniz. Diğer ayarımız kontrol, hayır, nişan büyüklüğü. Nişan büyüklüğü arkadaşlar eğimimizin boyutudur. Ben de şu an yüzde otuz küçük bir şekilde. Eğer şunu sonuna kadar yüzde yüz elli yaparsak boyutumuz büyür. Yani eğim dediğimiz artı büyür yani ekranda. Onda da bir sıkıntı olmaz. Onu siz ayarlarsınız artık. Size kalmış bir şey. Çapraz takım sohbeti durdurmak da var. Takım sohbetini de durdurmak da var ayarlarımızda. Ben şu an bu ikisini kapalı tuttum. Çünkü mesela videodayken birisi küfür edebilir. Saygısızlık olmasın diye ben şu anlık kapalı tuttum. Bunlar bu bileceğimiz şeyler bu kadar. Kontrollerde mesela oyun sizin cihazınıza göre ayarlamalar yapmıştır. Yani buralar ayarlı zaten. Buralarda bir sıkıntı yok. Grafiklerde de mesela otomatiktir. Mesela ben kendim ayarlamak istiyorum diyorsanız karar sizin. Hani size kalmış bir şey. Ben şöyle otomatiğe alayım. Ve oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar.
Coalition wins.
Arkadaşlar maça girdim. Şu an devam edilmiş maça sokuyor. Neyse oynayalım biz. Zaten üç birde yeniliyoruz. Merak etmeyin arkadaşlar. Sayemde kazanacaksınız. <laughs> Yardırın beyler. Ha? Zıpla sen zıpla. Başka var mı? Gelin beyler. Müsaitim. Buyurun gelin.
Bizim takımda iki kişi kalmış. Onların takımında da iki kişi kalmış hayatta. Bu da böyle arkadaşlar. Duvara ne yapmış? Duvarı öpüyor lan bu. <laughs> Adama duvarı öptürüyorlar yani. Tamamdır beyler, kazandık. <clears throat> üç iki. Kazanacağız. Devam. Pes etmek yok beyler. Koş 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 koş. Sen ne yapıyorsun lan? Dur dur. Pusmayın oğlum, pusmayın. Bekleyin oğlum, gelirim ben. Bekleyin. Lan olmadı bak. Gel gel, bıçak mı? Mal. Ya ne oldu? Bıçak, bıçakla dalıyordun. Ne oldu? Hadi be. Sıkıntı yok. İntikam alınır. İşte böyle ya. Güzel. Takım iyi. Ben ne dedim? Ben ben olursam takımda kazanırız beyler. Dedim yani. Gene şu A noktasından gireceğim adamların oraya. Arkadaşlar, Critical Ops'ta eğer C T takımındaysanız buradan girmenizi tavsiye ederim. Daha kısa olur hem de pusucular da oluyor. Gördüğünüz gibi. Hadi be. Sıkıntı yok. Biz her türlü alırız ya. Sıkıntı yok. Bizim dört kişi hayatta. Şu an üç kişi kaldı hayatta olan. Beyler dikkatli olun. Maçı kazanalım. Hadi beyler hadi. Güveniyoruz size. Şu maçı alın gelin ya. Hadi. Helal. Ya şu aslında bunun elindeki pompalı çok iyi ya oyunda. Eklemeleri çok güzel olmuş. İsmi neydi tam şu an aklıma gelmiyor da. Çok güzel pompalı yani. Yakından hiçbir zaman affetmiyor. <clears throat> Hadi beyler, hadi hadi. Arkadaşlar oyunda şöyle bir sistem, e, yani sistem mi desem ne desem bilmiyorum da yani. Siz C T'yseniz T'lerden biri sizi vuramadıysa hiç sıkıntı yok. Süre sıfır olduğu an C T kazanıyor zaten. Bilmeyenleriniz için dedim. Bilenleriniz, bilenleriniz vardır. Bu arada helal olsun, adam öldürdü. Aldık maçı.
Bomb has been defused.
Hadi beyler. Alacağız bu maçı. Gene A noktasından giriyorum ben. Gelin beyler. Şurada var mı? Yok. Abi nasıl ya? Nasıl mermi gitmez oraya?
Coalition wins.
Helal. Hani gördüğünüz gibi mer eğimi adamın üstünde tuttum. Mermi gitmemiştir yani. Ölmediğine göre. Mermi gitmedi. Sıkıntı yok. beş üç. Biz alacağız. altıncı ma- maçta bizim, sonradan ma- oyun bitiyor zaten. Ya ama nasıl ya? Duvar arkası geçme var. Yani ateş ettiğiniz zaman duvar arkasından kurşun geçer.
Breach wins.
beş dört. Bunu almamız lazım. Beyler dikkatli olun. Gene A noktasından yardırıyorum ben. <clears throat> Bomba düştü beyler. Yapma ya. Üf. Öldük.
Helal be, helal sana ya. Hadi. beş beş. <laughs> Oğlum ölmeyin lan. Bir de şöyle avuç çekelim. Oh, bomba da düştü. Tamamdır. Sıkıyorsa gelsin, zaten bir kişi kalmış. Gel gel. Gel neredeysen gel. Bomba bende. Abi nasıl ya? Elimi kafasına tuttum ama kurşun da gitti zaten. Tekte gitmesi lazım. Hadi abi alırsın. Alırsın reis. Hadi. Helal. Maçı kazandık beyler. altı beş. Ve en sondaki adam tekte gitmesi lazım. Kurşun kafasına gitti neyse de. Ölmesi lazım. altı altı leş yapmışız. Yani altı kit. Kit. altı kere ölmüşüz. altı kere de öldürmüşüz. Bu ne oğlum ya? Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın.